Evet arkadaşlar. Tamam, kamera açayım. Evet. Bugün yine kart açılımı yapacağız. Biraz bağıracağım çünkü şey bir tane video çekmiştim. O yayınlandı dün. Bayağı bir bağırıyorum, sesim çıkmıyor. Bağıracağım biraz. Ben bu dört kutu vardı önceden açtığımız. Tabi izlememişsiniz yani. dört kutu aç açmıştık. Bunları direkt açmayacağım zaten. İzleyenler de görür yani. Muslera falan şey var. Şu yeni kutu, bunu açacağım direkt. Hı. Onları açıp falan şey yapmayacağım. <gasps> Yırtıldı. Şöyle alalım. Hologram kartlar ne çıkacak bakalım. Alexander Trent. Şunları koyup hemen bundan başlıyorum. Şöyle Alexander Davies, Hakimi ve Abubakar. Alpon Davies'miş. <laughs> Pogba, Orkun Kökçü ve Muhammed Salah. Diğer Messi çıkar mı? Bir yıldız oyuncu. Çıkmıyor. Oo, güzel. Sané, Leon Goretzka ve Mbappe. Güzel. O Mbappe'den yoktu bende. Son iki tane kaldı. Kötü ya. Barel, Dembele, Griot ve Alevra. Alvar yani. Barella. Diyemiyorum lan. Çık, şey hiç karşıma e, bilmediğim futbolcular çıkıyor, onu söyleyemiyorum. Ay, yanlış satayım ya. Bruno Fernandes. Yine oğlum. Ansu Fati. Aa, Diamond kartmış. Bruno Fernandes.
Mbappe, Hakimi, Hakimi de Diamond kart. Mbappe nerede? Mbappe Diamond kart. Az açılım oldu. Belki bugün de şey yap, fırlatılıyor mu? Aa, gidiyormuş. Kalın olduğu için biraz hologram kart. Hologram kart biraz kalın olduğu için gidiyor. Hey. Hemen kutuya koyalım. Belki bugün iki tane falan da alabilirim. Böyle zamanla lan gözükmüyor. Zamanla üç, dört kartları falan çıkartırız. Yani <clears throat> eğer severseniz böyle üç dört kutu kartları aç, açmaya devam edeceğim. Farklı kartlar da alabilirim yani. En pahalısı bu olduğu için ve on beş tane çıktığı için bunlardan alıyorum. Şöyle beş kutu oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş kutu. Hologram kart alayım. Ben onunla oynarım. Bizim bakkalda iki bin yirmi dört yok, iki bin yirmi üç var hep. Gözükmüyor ama nasıl yapabilirim? iki bin yirmi üç var, iki bin yirmi dört yok. Kamera. Evet, videomuz bu kadardı. Ben şimdi bunu nasıl bulacağım? Yırtık dur. Bu galiba. Aynen. Hatta ben bunu koymayayım. <clears throat> Videomuz yani kısa oldu. beş dakika oldu. Bay bay, görüşürüz. Belki yarın atabilirim. iki kutu kart. Belki üç kutu da alabilirim. Bay bay.